hep döverdi. İçer içer sonra da gelip sızana kadar döverdi. Neydi zoru, neye kızardı bilmem. Hata günah aramazdı. Azize'nin oğlu işte. Sen yaşına yeni girmiştin. Kardeşin karnında. Günü doldu dolacak kardeşim. Kardeşim mi vardı benim? Hastane çantası yapıyordum ona. Zımınlarını, eldivenlerini ütülüyordum. Baban geldi gece. Onca dayağın ardından kızın ütüyü bası verdi belime. Sonrasını bilmiyorum. Hastanede açtım gözümü. Kardeşinin ölüsünü almışlar karnımdan. Erkekmiş. Ben niye kaçmadım bu konaktan biliyor musun? Seni bana vermezlerdi, beni de bırakmazlardı. Baban oğlunu öldürdü benim. Aslan beyler oğlumu öldürdü, bana bir oğul borçlu onlar. Sadece o Azize karası beklemedi bunca seni, Ben de bekledim. Şimdi sen bana diyorsun ki... ...bırak öleyim. Diyorsun ki Miran istemiyor. Ben de vazgeçtim. O zaman öl gönül. Bana oğlumu vermeyeceksen öl. Ama önce beni öldün. Sonra... お願